Evet, hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda biraz felsefik bir konudan matematiğe geçiş yapacağız. Bir eklemek çok şey değiştirir isimli videodasınız şu anda. Bir eklemek nasıl çok şey değiştirir? Mesela şöyle bir şey değiştirir. Eğer şurada bir olmasaydı, artı bir olmasaydı ve bu sadece bir bölü x küp dx olsaydı işimiz çok kolaydı. Cevabı direkt olarak eksi iki bölü x kare artı c olarak yazabilecektik. Ama bu artı bir buraya geldiği zaman videonun süresine de bakmışsınızdır. Yüksek ihtimalle on beş dakikayı geçmiştir. Çok çok bizi uğraştırıyor. Bu sebeple öyle bir taneden bir şeyden ne olacak demeyin. Bazen bir eklemek çok şey değiştirebilir. <laughs> Neyse, konumuz bu değil. Şimdi bu integrali görünce ne yapabiliriz? Buna bir bakalım. Şimdi eğer şu x küp olmasaydı, x kare olsaydı ne yapacağımızı biliyorsunuz. Direkt arktanjant x artı c olarak geçecek. Ama x küp olduğunda biraz daha uğraşmamız lazım. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Bir şeyin farkına, çok özür dilerim. Bir şeyin farkına varalım burada. O da şu. X küp artı bir aslında çarpanlarına ayrılabilen bir ifade. Nasıl? X artı bir çarpı x kare eksi x artı bir şeklinde çarpanlarına ayrılıyor. E çarpanlarına ayrılması ne demek? Bu şu demek. bir bölü x küp artı biri ben iki tane kesirli ifadenin toplamı şeklinde yazabilirim demek. Yani bir başka deyişle burası a bölü x artı bir artı bx artı c bölü x kare eksi x artı bir şeklinde düzenlenebilir demek. Düzgün verilmiş b, c ve a'lar için bu ifade bu şekilde düzenlenebilir demek. Çarpanlarına ayrıldığından dolayı. E peki ben bu A, B, C'yi nasıl bulacağım? Şu şekilde bulacağım değerli arkadaşlar. Burayı x artı bir ile, burayı da x kare eksi x artı bir ile çarpıp böldüğümde payda yine x küp artı bir gelecek çarpanlarından dolayı. Ve üst tarafında topladığımda bir etmesini istiyorum. O halde buradaki paydayı x artı bir ile burayı da x kare eksi x artı bir ile çarpalım. Devam etmeyeceğim şimdilik. Sadece içerideki ifadeyi yazmak adına şuraya geçiyorum. A x kare eksi x artı bir artı x artı bir çarpı bx artı c'nin ne etmesi lazım? bir etmesi lazım ki orijinal ifade bozulmasın. Güzel. Buradan nereye gidebiliriz? Dağıtma işlemlerini gerçekleştirdikten sonra elimizde şöyle bir şey kalacak. Ax kare eksi ax artı a artı bx kare artı bx artı e, cx artı c eşittir bir. Peki buradan nereye gidebiliriz? Şimdi biz eşitliğin sağ tarafında x kareler yok, solda x kareler var. O zaman bu x karelerin ve x'lerin gitmesi lazım. Buradan şunu anlayabiliriz hemen. Değerli arkadaşlar. Bakın x kareler burada.
A e, eşittir eksi B olmalı ki bunlar birbirini götürsün. Benzer şekilde B artı C'nin de A'ya eşit olması lazım ki x'lerin katsayıları buradaki eksi A ile birlikte sadeleşsin ve A artı C'nin de bir olması lazım. Zaten onu istiyoruz. Güzel. E buradan nereye gidebiliriz? Değerli arkadaşlar buradan şuraya gidebiliriz. Burada A yerine eksi B yazıp karşı tarafa A atarsam şayet buradan şu gelir. iki B eşittir eksi C gibi bir ifade gelir. Bunun yanında değerli arkadaşlar A yerine burada eksi B yazarsam da C eşittir B artı bir gelir. Buradaki C'yi buraya yazdığım zaman değerli arkadaşlar ne gelecek? iki B eşittir eksi B eksi bir, yani B eşittir eksi bir bölü üç gelecek. E, A da eksi B'ydi. O zaman A eşittir bir bölü üç ve bunun yanında C eşittir de iki bölü üç gelecek. Bu şekilde parçalanmayı bulduk. O halde benim aslında orijinal integralim şu şekilde de yazılabiliyormuş. bir bölü üç bölü x artı bir artı eksi bir bölü üç x artı iki bölü üç bölü x kare eksi x artı bir ve dx. İnanmayan varsa payda eşitleyip bir bölü x küp artı birin aynı buna eşit olduğunu görebilir. Peki buradan nereye gideceğiz? Zaten şunu e, integralin özelliğinden bu integral buradaki toplamaya dağılabiliyor. Bu sebeple bunu ben şöyle de yazabilirim. bir bölü üç x artı bir dx e, artı integral eksi bir bölü üç x artı iki bölü üç bölü x kare eksi x artı bir e, dx. Bu şekilde de yazabilirim. Şu artık çok basitleşti. Bildiğiniz gibi bunun integralini biz biliyoruz ne olduğunu. Cevabımız direkt bir bölü üç ln mutlak x artı bir olarak bunun cevabını yazdık. Yani şuradaki integralle bizim işimiz şimdilik tamamlandı. E, artı şu integral lazım bir de bize. Bu integrali nasıl bulacağız? Şimdi bu integrali bulmak için şöyle yapalım. Buna I, I bir integrali diyelim. Tamam mı? I biri yanda hesaplayalım. Sonra gelip bununla toplayalım. Sonucu yazmış oluruz sonrasında. Şimdi bunun için şu tarafı silmem lazım. O yüzden silgi aldım. Burada U dönüşümü yapacağız ama birkaç oynama yapmamız lazım. Çünkü U dönüşümü bizi, bize direkt sonuç vermeyecek. Neden olduğunu göreceksiniz şimdi birazdan. Bu arada çoğu integralin mantığı da böyledir. Yani şurada x küp değil de x üzeri beş olsaydı çok daha fazla işlem yapmamız gerekirdi ama mantık böyle ilerleyecekti. Ee, yani şu şekilde kesirleri ayırmamız gerekiyor. Şimdi I biri yazalım. I bir dediğim ifade ne? Şunu da eksi bir bölü üç parantezine alalım I biri. Eksi bir bölü üç parantezinde x eksi iki bölü x kare eksi x artı bir dx. Şimdi değerli arkadaşlar burada x kare eksi x artı bire u dönüşümü yaptığımda iki x eksi bir dx'in du olduğunu görüyorum ve burada iki x eksi bir gibi bir ifadenin olmadığını görüyorum. Bu da bana sıkıntı yaratacak. Yani çünkü şu an integrali u dünyasına göre götüremem. Sıkıntı şuradan x'i çekip buraya yazmak. Ama şöyle bir güzellik yapabilirim. I biri ben bir daha yazmak istiyorum. Şöyle yapalım. Eksi bir bölü üç integral iki x eksi bir Sonrasında eksi üç bölü x kare eksi x artı bir çarpı bir bölü iki dx. Ne yaptım? Şuraya iki x eksi dört, yani iki katını aldım. ikiye böldüm. Sonuç değişmedi. iki x eksi dördü de iki x eksi bir eksi üç diye yazdım ki şuradaki u dönüşümündeki iki x eksi biri elde edebileyim. Güzel. Bu bir bölü ikiyi dışarı aldığımda bu aslında eksi bir bölü altı integral iki x eksi bir bölü x kare eksi x artı bir dx. İntegralin özelliğinden eksi, e, şunu büyük parantezde alalım. Eksi üç integral dx bölü x kare eksi x artı bir e, dx yazacaktım. <laughs> Tekrar dx yazdık zaten. Kapat, kapattım. Güzel. Şurası zaten artık bildiğimiz gibi bir bölü u du oldu. Çünkü türevi üstte olduğundan dolayı. O halde şurası basitçe çıkar. Ne bu arkadaşlar? Ln. Mutlak değer almıyorum çünkü zaten bunun kökü, yani bu reel sayıysa x e, sıfırdan küçük olamaz. Eksi x artı bir. Kapattım. Şuna bakacağım şimdi. Eksi üç integral dx bölü x kare eksi x artı bir. Bunu nasıl bulabiliriz? Bunu da şöyle bulabiliriz. Hadi şuna da i iki diyelim. I ikiyi de şurada gösterelim. Sonrasında hepsini toplayacağız. I iki eşittir. Ee, integral dx bölü. Şimdi ben bu x kare eksi x artı biri de şöyle yazsam ne olur? X eksi bir bölü ikinin parantez karesi artı e, kök üç bölü ikinin karesi. Bu u kare artı e, x kare artı u kare gibi bir şeye benzedi. Bildiğiniz gibi ark tanjant mevzusundan. O halde e, bunun aslında direkt integralini biliyoruz. Tanjant üzeri eksi bir, yani ark tanjant x eksi bir bölü iki bölü kök üç bölü iki çarpı iki bölü kök üç. Yani şunun tersinde çarpıyoruz. Formülden dolayı. O videoda kanalımda var bu arada. Neden? Yani ben bunları kafamdan sallamıyorum. E, bu da eşittir. Şunu e, düzenlersek tanjant üzeri eksi bir e, iki x eksi bir bölü kök üç çarpı iki bölü kök üç. Artık her şeyi bulduk. Sadece yerine yazması ne oldu kaldı. En çok da burada hata yapıyorum. Ha, buralara kadar geliyorum sonra e, yanlış çıkıyor. Hmm, ne yapacağız şimdi? I, bu neydi? I bir'di değil mi? I bir'e yazdığım zaman ne çıkacak buradan? Eksi bir bölü altı ln x kare eksi x artı bir. Sonra eksi üç çarpı bu. Yani eksi iki kök üç tanjant üzeri eksi bir iki x eksi bir bölü kök üç. Tamam, bu. Tamam. Sonra bu i biri de şuraya yazıp toplu iş bitecek. Ee, Ee, <laughs> ne yapalım? Vallahi o kadar zor ki şu işlemleri yapmak. Şu bir bölü üç kaldı burada. bir bölü üç ln x artı bir burada kaldı. E, artı dedim. Eksi bir bölü altıyı da içeri dağıtırsam eksi bir bölü altı ln x kare eksi x artı bir. Onu da e, dağıtırsak ne olacak? Artı bir bölü kök üç tanjant üzeri eksi bir e, iki x eksi bir bölü kök üç, bir de artı c koymayı unutmayın. Yani gördüğünüz gibi artı bir, yani bir eklemenin nelere bedel olduğunu gördük herhalde. Demek ki integralin sonucu bu. bir bölü üç ln mutlak değer içerisinde x artı bir eksi bir bölü altı ln x kare eksi x artı bir artı bir bölü kök üç arc tanjant iki x eksi bir bölü kök üç e, artı c. Evet. Olay bu. Biraz uzun oldu. Felsefik bir video oldu ama güzel olduğunu düşünüyorum. Umarım sizin için de faydalı olmuştur. Şimdilik ben de bilmiyorum ama <laughs> sonrasında bir bölü x üzeri dört artı bir, sonra bir bölü x üzeri beş artı bir, x üzeri altı artı bir falan filan. Bunlara da bakarız. Şimdilik bu kalsın. Bunu zaten zor çıkardım kendi başıma. Diğerlerine de bakarız artık. Kendinize iyi bakın. Sonraki videoda görüşürüz.